Pandemi sebebiyle azalan kan stoklarımıza dikkat çekmek için bugün Kemalpaşa'da kaymakamlığımız öncülüğünde bir kan bağış kampanyası başlatmış oluyoruz. Gerçekten normalde her zaman bizim stoğumuzda üç bin civar, ünite civarında kan olur. Ancak bu kan bağışı iki yüz ünitelere kadar düşmüştü. Şu an bin beş yüz iki bin ünite civarına çıkardık. Ancak hala yetersiz bir stoğumuz var. Ve burada Kemalpaşa halkının dikkatini çekmek istedik. Aynı zamanda tüm kamuoyuna da bir farkındalık yaratmak istedik. Gerçekten güzel bir işe öncülük ettiğimizi düşünüyoruz burada. Kan bağışının özellikle bu gibi e, olumsuz durumlarda e, çok büyük yararı oluyor. Öncelikle şöyle bahsedecek olursak bunun bize hiçbir zararı yok. En basit organ bağışı olarak tanımlıyoruz ve bu zor günlerde maalesef kan ihtiyacı bitmiyor. Hastanelerde ameliyatlar, sürekli kan almak zorunda kalan talasemi hastaları, diyaliz hastaları, hep bu hastalarımızın kana ihtiyacı oluyor ve kan bağışında da herhangi bir hastalık bulaşma riski bizlere yok. Gördüğünüz gibi tamamen steril ortamlarda çalışıyoruz. Örtülerimiz var, bağışçılarımız da değişiyor. E, parmağımızdan bir damla kan alarak kan değerlerimizi ölçüyoruz. Uygunsa bağışlarımızı, kan bağışlarını kabul ediyoruz. Bu vesileyle öncülük eden, kampanyamıza öncülük eden çok değerli kaymakamımıza ve katılan tüm idari amirlerimize biz teşekkürlerimizi tüm hasta ve hasta yakınları adına sunuyoruz. Çok sağ olun Sayın Kaymakamım.
Ben de bütün Kemalpaşa halkını e, kan bağışında bulunmaya davet ediyorum. Alınan tedbirleri burada yerinde de gördük. Doktor Bey de ifade etti. E, herhangi bir sağlığa zararlı bir yönü yok. Bağışıklığın düşürülmesi gibi bir kaygı da söz konusu değil kan verme konusunda.
Evet.
Bilakis faydaları olduğu ifade ediliyor. Dolayısıyla bundan dolayı bütün Kemalpaşa halkımız da bu konuda duyarlı olmaya düş-, e, davet ediyoruz. Önümüzde on beş Temmuz var. on beş Temmuz e, vatan e, kanım sana feda sloganıyla biz de kamu kurum ve kuruluşlarıyla birlikte e, bütün e, kamu personelini bu kan e, bağış kampanyasına tüm gücümüzle e, destek veriyoruz ve e, Kızılay'ımızın e, yanında e, bulunuyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum emeği geçen bütün Kızılay çalışanlarına.